Merhaba, bu videomuzda sizlere Curve Machining uygulama alanı hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Curve Machining'in nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizde neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Arkadaşlar, Curve Machining bir beş eksen işlem operasyonu olup hemen, e, bizim kendi, e, C A D kısmımızda çizip böyle üzerinde bir beş eksen yapabileyim dediğiniz anda bir curve'e uygulayabileceğiniz bir beş eksen işlem stratejisi. Nasıl? Bunu hemen kısaca görelim. Örneğin, e, şu dairenin ortasına, yüzeyin ortasına bir daire çizelim ve bu daireyi beş eksen takım yolu oluşturmaya çalışalım. Öncelikle, e, yardımcı C A D kısmı dediğimiz Active Preparation moda tıklayarak hazırlık moduna geçiyorum. Daha önce oluşturduğum bir dairem vardı. Buradan gelip yeni bir daire oluşturalım. Yüzeyin neresinde olduğu önemli değil. Bakın, e, yüksekte bir yerde, yalnız Z'den baktığımda yüzeyde gözüküyor. Bunu arkadaşlar ben Transform, e, Project diyerek Project Curves on Surface diyorum. Yüzey burası. Sağ tuş, curve bu, sağ tuş diyorum. Hangi eksen diyor, Z ekseni diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi yüzeyde bir tane curve oluşturdum. Şimdi bu curve'ü e, C A D'den C A M'e alacağız. Bunun için Move Curve Points to C A M'i seçiyorum. E, seçip sağ tuş yaptığımda bana Closed Curve mü, açık, e, kapalı mı açık mı curve olduğunu soruyor. Ben de buna bir diyeyim. OK diyelim. Evet, bir adında bir tane curve'ümüz oldu şu anda. C A M'e geçiyorum tekrar. C A D kısmını pasif hale getirip burayı çekiyorum yukarıya. Ee, şimdi arkadaşlar bu curve üzerinde bir beş eksen işlem oluşturacağım. Sol taraftaki boşluğa Toolpath kısmının altına sağ tuş New Toolpath diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Toolpath Parameters ekranım açılıyor. İşlem tipi olarak buradan beş eksenlerden Curve Machining. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir curve üzerinde hareket eder. Tamamıyla, e, size bağlı bir işlemdir. Yüzeyin kenarından curve alabilirsiniz. Kendiniz bir, e, şekil oluşturabilirsiniz vesaire. Size bu tür olanaklar sağlar. Curve Machining'i seçiyorum ve OK diyorum. Daha sonra, e, işleme kısmım var. Machining Zone parçamın ölçüleri burada. Cutter Details takımımızın detayı, küre mi, bullnose, e, ya da düz bir takım mı? Arkadaşlar eğer ki takımın çapını yazarsak, uç radyüsünü yazmazsak düz, uç radyüsünü de yazarsak, e, bullnose bir takım elde ederiz. Burada küre olarak ben ta seçiyorum takımımı. Şu an sekizdeki küreden devam edebilirim. Machining Parameters kısmına geldiğimiz zaman nasıl kesme yapacağımızı seçeceğiz. Metot kısmına giriyorum. Kutucuğu açalım, resmimizi görelim. Saat yönünde mi, tersine mi ya da çift yönlü mü bunu belirteceğiz. Ben climb olarak seçiyorum ve OK diyorum.
N C Machine Parameters kısmı bizim devir ilerleme kısmımız. Spindle R P M devir, Feed rate e, tablo ilerlemesi, Approach rate bizim e, yaklaşma ilerlememiz tabloda ve Rapid rate e, burada hızlı ilerlememiz. Rapid rate'i değiştirmediğiniz sürece makineniz kendi G sıfır sıfır hızlarıyla hareket edecektir. İsterseniz burada e, approach rate'i farklı bir değer verip ya da eş tutabilirsiniz e, normal ilerlemeyle. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan devam ediyorum OK deyip. Arkadaşlar, stok bir sonraki işleme bırakacağınız pay, ben burada sıfır tayin ediyorum. Tolerans sapma değerimiz burada da yüzde bir e, olarak sapmamın olacağını söylüyorum. Cutter Movements bizim takım yolu hareketlerimiz, giriş çıkış hareketlerimiz. Lead ins kısmına tıkladım. altı artı on milimetre on altı milimetreden takımınız güvenlikli bir giriş yapacak. Bu girişi vertical mı, ramp mı, radial mi, segment ya da heliko-, e, helikodiyal mi, e, bunu belirteceğiz. Ben diyorum ki radyal bir giriş olsun. E, radiusum bir olsun. Normal bir giriş iki milimetrede tanjant, e, olarak devam etsin diyorum. Ve çıkışımın da aynı olması gerektiğini söylüyorum ve OK diyorum. Burada Curve Parameters kısmına gelerek beş eksen kısmımıza geçelim. Curve Machining kısmı arkadaşlar, bu bir curve üzerinden hareket eden işlemdir. Bunun için Curve to Machine kısmına giriyorum. Burada yapmanız gereken bir beş eksen curve set oluşturmak. Bu nasıl yapılıyor? Beraberce tekrar görelim. New diyorum. Arkadaşlar, daha önce oluşturduğum curve'ün bakın burada bir isminde, bunu seçiyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi normal curve kısmından sonra bir beş eksen curve setine tekrar geçiyor. Burada istersem bir surface selection deyip, e, gruplardan, eski gruplardan e, seçim yapabilirsiniz. Ya da cancel deyip buradan select surface dedikten sonra yüzey seçip sağ tuş yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi bir curve set oluştu. Yalnız şu an paralelinde gitmeye çalışıyor. Ben dik olarak hareket et diyorum. Görmüş olduğunuz üzere bir curve set oluştu. Takımınız bu curve seti takip ederek hareketini gerçekleştirecektir. Ee, bu curve setler bundan dolayı bu işlemlerde önemlidir. Curve setinizin eğer ki, e, paralelse buradan, e, perpendicular diyebiliriz. Yani dik bir şekilde. Daha sonra buradan açı verebiliriz. Herhangi bir yatma açısı, lateralde yanal açı ya da tanjant olarak yanal bir açı verebiliriz. Diğer eksenel olarak düşünebilirsiniz.
Daha sonra Invert Machining Side, yani kesme yönümüzü belirtebiliriz. Arkadaşlar genelde beyaz yön bizim keseceğimiz yön, kırmızı yönde ters yönde kalır. Ben şu anda beyaz yön, yani içe doğru, e, bir kesme aslında anlamına geliyor. Yalnız, e, bu Curve Machining'de tam üzerine hareket edeceği için, e, bunun şu anda bir önemi yok ama parçanızın üzerinde bir yer aldıysanız beyaz yön sizin kesme yönünüzdür. Bunu unutmamak gerekiyor. Burası da sizin curve setinizin yüksekliğini ifade ediyor. Eğer ki bunları oluşturduysanız OK demeniz yeterli. Herhangi bir yüzey seçimi şu an için yapmayacağım. İptal diyorum. Burada, e, linklemeyi nasıl yapacağız diyoruz. Şuradaki kutucuğumuzu açalım. İsterseniz en kısa yoldan, isterseniz default olarak, e, curve'ün oluşturma sırasına göre gidecektir. İsterseniz yanal bir hareket verebilirsiniz. E, burada onun işleme seçenekleri, e, mevcuttur. İsterseniz Z'de de bir derinlik verebilirsiniz. Bu da sizin yapacağınız işlemlerin seçenekleri arasında. E, daha sonra bir, e, bakın, e, yanalda bir açı ya da, e, diğer yanda curve'e bakın yan olarak, bu da dik olarak verdiğiniz aslında açı curve set'e, şurayı curve set düşünürseniz, e, bu yanal, bu da dikine göre verdiğiniz. Tool axis offset alt taraftan, e, takımı offsetlemek istediğinizde vereceğiniz miktardır. Ben şu an için tek bir takım yolu oluşturacağım ve OK deyip OK deyip ikonuma sağ tuş yapıp hesaplatıyorum. Arkadaşlar bunlar tamamıyla bir curve üzerinden, e, sizin takım yolu oluşturmak istediğiniz curve üzerinden hareket eden işlemlerdir. Hemen takım yolumuza bakalım. Sağ tuş, Simulate, Play diyorum. Bakın görmüş olduğunuz üzere şu anda takım yolumuz oluştu. New Toolpath diyelim. Bir tanesini Z'de yapalım, e, yanal yapalım. Mesela on milimetre diyelim. Bunu onda beş onda beş gitsin. Bir tanesini de Z'de kullanalım. O da on milimetreyi bir bir insin. Şimdi bakacağız ve göreceğiz takım yolları nasıl oluşacak. İkisini de aynı anda hesaplatıyorum. Ee, birazdan bir tanesi yanal, bir tanesi dikine göre çalışacak. Tamamıyla sizin oluşturduğunuz curve'e göre çalışır arkadaşlar. İsterseniz şu anda oluşturduğunuz bir yan yüzey üzerinden de, e, bunu yapabilirsiniz yine. Herhangi bir, e, kenardan bir eğri çıkartıp bunu yapma şansınız var. Evet, dike göre yaptığımızı hemen simüle edelim. Arkadaşlar tamamıyla size bağlı işte aslında bir işlem. Ee, yüzeylerden bağımsız, biraz daha size bağımlı olarak hareket eden, yalnız ca-, can kurtarıcı, e, işlemler yapabileceğiniz işlemlerden biridir. Ee, diğer işlemimiz şu anda hesaplanıyor hala. Biz de bu arada takım yolumuzu seyredebiliriz.
Evet, şu anda işlemi bitirdi. Bu e, Z'deydi arkadaşlar. Evet, yanal olan da bitti. Şu an tam ortadan başladı. İçe doğru geldi. Bir içten bir dıştan şeklinde arkadaşlar. Şu anda tam orta merkezden aslında e, işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle bizim eğer ki curve'ümüzü de buradan açabilirsek orta merkezden e, dağıtarak aslında iki tarafa verdiğimiz değeri işleme yapıyor. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, Curve Machining, e, beş eksen Curve Machining işlemi de bu şekilde. worknc videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.